Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle nefis görüntüsüyle de lezzetiyle de nefis bir pankek yapacağız. Biraz renkli yapacağız bunu. Normalde her zaman yaptığımız gibi yapıyorum ben de sizler gibi. Pancar tozu almıştım. Bunu da bir türlü bir şeyi deneyemedim. Sonra tadına şöyle bir baktım. Ve öyle pancarın kötü kokusu veya böyle buruk bir tadı yok. Gayet lezzetli bir toz. Yani ben de ilk defa kullanacağım. O yüzden bunu hem renk olarak hem de çocuklar sevecek lezzet olarak da pankek yapmaya karar verdim. Bunun için neyimiz var? Kullanacağımız unumuz var. Bir su bardağı sütümüz var. 2 yumurtamız, pancar tozumuz var. Ben de dediğim gibi ilk defa kullanacağım için yavaş yavaş ekleyeceğim. O yüzden şimdi ne kadar eklediğimi tekrar sizler de görürsünüz. Ve kabartma tozum, vanilyam var. Şimdi yapımına geçiyoruz. Evet, şimdi öncelikle yumurtamızı koyuyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Daha sonra sütümü ilave edeceğim. Evet, şimdi hemen sütümü ilave ediyorum. Unumu yavaş yavaş ilave edeceğim. Hemen bu arada kaşık ölçüsü vereyim ben size. Çay kaşığı. Bu çay kaşığı. Pancar tozundan öncelikle şöyle bir 2 çay kaşığı. Çok da tepeleme değil, şöyle gördüğünüz gibi. Sıvıdayken karışırsa sanırım daha güzel karışacaktır. Daha iyi bir sonuç elde ederiz diye düşünüyorum. Şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Sanırım bir kaşığı daha kaldırır. Bir çay kaşığı daha. Gördüğünüz gibi çok tepeleme değil. Ben birazcık daha koyuyorum. Evet, şöyle güzelce karıştı. Şimdi bir su bardağı unumu ilave ediyorum öncelikle. Hemen bu arada vanilya ve kabartma tozumu da koyabilirim. Hemen tekrar bir bardak daha un alacağım. Bunu yavaş yavaş ilave edeceğim. Önce bir yarısını koyuyorum.
Gördüğünüz gibi rengi çok tatlı oldu. Kek yapmayı da düşünüyorum. Renk olarak da çok güzel olacaktır eminim. Özellikle misafirlerinize değişik bir şeyler sunmak hoş bir şey oluyor. Evet, sanırım bu kadarı yetecektir. Evet, şöyle 1,5 bardak da un kullanmış olduk. Evet, şimdi yapımına geçiyoruz. Evet, tavamı ocağıma aldım ve altını tavam ısındı ve altını kısık bir şekilde şu an kıstım. Gayet kısık bir şekilde. Biraz biraz döküyorum. Benim gözüme koyu geldi. Onu söylemeyi unuttum size. Birazcık daha süt koydum. Ne kadar diyeyim size? Eğer böyle çukur, oluklu bir tavanız yoksa bu ölçüyle yapabilirsiniz. Fakat ben bunun içine burada rahatça durabileceği için biraz daha sıvılaştırdım. Az birazcık daha süt ilave ettim. Bunu da sizlere söyleyeyim. Görüntü olarak da çok hoş oluyor. Çocuklara çok cazip geliyor böyle şeyler. Torunumdan biliyorum. Torununuz oldu mu böyle değişik değişik şeyleri denemek zorundasınız. Televizyonda görüyor. Bazen çizgi filmlerde dahi gördüğünü anneanne bundan <laughs> yapar mısın bana diyor. Ki farklı malzemeler, böyle yapılabilecek bir malzemeler değil. Ama ben de elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Evet, hemen kabarmaya başladı görüyorsunuz. İnce döktüğüm için. Evet, videolarımı buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın dostlar. Bunlar benim için çok önemli. Yeni videoların devamı için. Şimdiden teşekkürler. Birazcık daha kurusa iyi olur sanki. Birini bir deneyeyim. Çünkü ince olduğu için hemen pişecektir. Evet, şöyle gördüğünüz gibi döndürebildik. Bu birazcık daha kalabilir sanki. Birazcık daha dursun. Hepsini de bu şekilde yavaş yavaş çevireceğim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi birazını pişirdim. Bunları da pişiriyorum. Hatta birazını da daha kalın bir şekilde döktüm ve onlar da çok güzel oldu. Pufuduk pufuduk.
Onları da sizinle şimdi paylaşacağım. Nasıl isterseniz ince de kalın da dökebilirsiniz. Evet, şunu da yapalım ve size diğerlerini göstereyim. Muhteşem oldu. Şöyle. Bunları da bayağı kalın bir şekilde yaptım. Şöyle görebilirsiniz. Yani bunlarla farkı muhteşem oldu. İsterseniz böyle de yapabilirsiniz. Pufuduk pufuduk. Harika oldu. İçine şeker koymadım çünkü genelde bunlar biliyorsunuz tatlı olarak tatlı beraberinde yendiği için bal veya reçel, marmelat, o yüzden çok fazla tatlı olmasın diye koymadım içine tatlı bir şey. Üzerinden bal, marmelat, her şey kullanabilirsiniz. Evet, şimdi bunu da altını kapatıyorum. Hepsini de güzelce pişirdik. Şimdi sunuma geçeceğiz. Evet, bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.